İdaresini sağlam bir yapıya, ekonomik ve sosyal fonksiyonlara sahip kılarak kamu düzeni içinde etkili ve demokratik yönetim sistemin gerçek teminatı olan güçlü kuruluşa haline getirilmesine yardımcı olmak amacıyla kurulmuştur. Türkiye genelinde ilklerden olan federasyonumuz, Türkiye'de kurulan 3. Muhtarlar Federasyonu'dur. Birlikten kuvvet doğar ilkesinden hareketle kurulan federasyonumuz, Rize genelinde bulunan köy ve mahallelerimizin muhtarlarıyla iletişim halinde olarak halkımızın iyilik ve refah için yapılacak olan her türlü sosyal, ekonomik, kültürel yatırıma ve hizmete destek olup katkı sağlayacaktır. Bu amaçla belirli dönemlerde toplantı düzenleyerek birlik ve beraberlik içerisinde bütün muhtarlarımızın aktif olarak görev yapmasını sağlayacağız. Muhtarlığı belirli kalıplardan çıkarıp Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından 28 Ekim 2022 tarihinde açıklanan Türkiye Yüzyılı beyanında belirtilen devlet ve toplum hayatımıza yeni bir hedef, yeni bir nefes vizyonuna uygun hale getirmeye çalışacağız. Muhtarlığı sadece beton döken, duvar yaptıran kurum olmaktan çıkarıp sosyal ve kültürel projeler üreten kurum haline getirmek birinci önceliğimiz olacaktır. Rize'mizin gelişmesi ve ilerlemesi için bizler kurumlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle sürekli ve etkili iletişim halinde olup sürece var gücümüzle destek vereceğiz. Rize genelinde Ovit Dağı Tüneli, Rize Artvin Havalimanı ve yapılmakta olan Rize Şehir Hastanesi, Lojistik Limanı, kamuoyunun istediği, bizim de çok istediğimiz Samsun Sarp Demiryolu gibi Rize'mizi ilgilendiren tüm projelerin takibini halkımızın talep ve beklentileri doğrultusunda gerçekleştireceğiz. Halkımızın tek geçim kaynağı olan çay tarım ile ilgili olarak da Çaykur ile işbirliği halinde yapılacak olan bütün çalışmalara olumlu yönde destek vereceğiz. Rize'nin kalkınıp gelişmesi için doğal güzelliklerimizi yok etmeden doğa ve dağ turizminin yaygınlaşıp bölge halkına ek gelir imkanı için elimizden gelen desteği sağlayacağız. Göreve geldiğim ilk günden itibaren federasyonumuza hayırlı olsun ziyaretine bulunan siyasi temsilcilerimize, bürokratlarımıza, bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendilerinin en kısa zamanda iade ziyareti bulunacağımı sizlerin huzurunda belirtmek isterim.
Muhtarlık devlet ve milletin arasında köprü vazifesi gören bir kurumdur. Göreve gelirken de vermiş olduğum soru doğrultusunda her zaman ben değil biz diyerek tüm muhtar camiamızla birlikte hareket ederek Rize'mize en güzel hizmeti yapmak temel hedeflerimiz arasında olacaktır. Bu vesileyle bugüne kadar görev yapmış bütün muhtar arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hayatını kaybeden muhtarlarımıza da Allah'tan rahmet dilerim. Buraya kadar gelerek bize destek olan kamuoyunun aydınlatılması ve bilgilendirilmesi doğrultusunda her şartta görevleri peşinde koşan gazetecilik mesleğinin zor şartlarına rağmen mesai kavramı gözetmemeksizin hizmet eden tüm gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.